Değerli meslektaşlarım merhabalar. Bu video sizleri on iki Mayıs tarihinde yapılacak Türkiye'nin en büyük Sahu ile ilgili Twitter eylemi için bilgilendirmek amacıyla çekilmiştir. Bu videonun içeriğinde Twitter'da ne yapmanız gerektiğini ve Twitter'da T T olabilmek için önemli noktaları özellikle sizler için vurgulayacağız. Değerli arkadaşlar, Twitter hesabınızı açtıktan sonra yapmanız gereken işlemler nelerdir ve beraber aynı saatte tweet atmanın önemi nedir? Bu videonun içerisinde bunları bulabileceksiniz. Hemen hızlıca ana platformumuza, ana hesabımızı sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Sahu dört Yıl platformu ana hesabımız. Bu hesabın takipçisi konumunda takip et kısmından tıklayarak, takip ederek hesabı, e, diğer takipçilere de ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda buradaki takipçi kısmına tıklayarak buradaki hesapları takipçiler kısmından tekrardan takip et diyerek, e, takipleşebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu hesapları takip ettiğinizde bu hesaplarda sizleri bir süre sonra tekrardan, e, takip etmeye başlayacak değerli arkadaşlar. Bu şekilde bir takipçi sayımızı arttırmak gibi bir yöntem izleyeceğiz. İkinci dikkat edeceğiniz şey arkadaşlar, Twitter'da, e, üç tane kısım var gördüğünüz gibi. Birincisi yorum kısmı, ikincisi retweet kısmı, üçüncüsü de beğenme kısmı. Ana sayfaya tıklayarak buradaki görünen kısma özgün olarak Sahu ile ilgili bir şeyler yazdıktan sonra, örnek vermek gerekirse Sahu dört yıl olsun yazdınız ve daha sonra hashtag dediğimiz eylem saatinden önce paylaşılacak, sizlerle paylaşılacak olan hashtag'i buraya giriyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra gönderi yayınla kısmına bastığımızda bu bir tweet halinde, e, yayınlanıyor sayfada. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de trend topic olmak için yaklaşık olarak ihtiyacımız olan sayı aynı anda, aynı saat içerisinde yaklaşık iki bin tane tweet atabilmemiz. Mevcut hesaplarınızla her üç dakikada, dört dakikada bir tweet atabilirsiniz. Yani buradaki organizasyonda önemli olan sadece retweet yapmak ya da beğenmek değil, aynı zamanda hashtag ile ilgili kısmı kendi Twitter hesabınızdan atabilmek. Az önce tweet süresinin üç dört dakikayla sınırlı olduğunu, daha doğrusu yeniden tweet atabilmek için üç dört dakika zaman geçirmeniz gerektiğini, yoksa sistemin burada bazen müdahale edebileceğinden bahsettim. Peki bu üç dört dakikada ne yapacağız? Arkadaşlar üç dört dakikada diğer tweetleri retweet ve beğeni yöntemiyle ön plana çıkarmaya çalışacağız. Hesaplamalarımıza göre yaklaşık olarak bir hesaptan on tweet gelmesi durumunda arkadaşlar Türkiye gündemine çok rahatlıkla, e, T T olabiliyoruz. E, bu konu bu yüzden önemli. Sadece retweet yapmanızı ya da sadece beğenmenizi istemiyoruz. Her üç ya da dört dakikada bir muhakkak az önce belirttiğimiz hashtag Paylaşacağımız hashtag ile beraber yanına özgün bir kelime yazarak, özgün bir cümle oluşturarak mesela Sahu'nun dört yıl olmasını istiyorum gibi ya da daha mantıklı cümleler, işte Sahu ile ilgili haklarımızın iadesini istiyoruz vesaire gibi e, gönderi yayınla diyerek her üç dört dakikada bir tweet atmanızı istiyoruz ki T T olalım değerli arkadaşlar. Önemli konulardan bir tanesi grupta yayınlanacak olan e, Twitter çalışmasının başlangıç saati. Twitter başlangıç saati neden önemli? Çünkü algoritma aynı anda atılan tweet sayısına çok dikkat ediyor ve çalışmanın başlangıç saatinde muhakkak hesabınızın başında olmanız ve muhakkak o tweet'i atmanız gerekiyor ki burada çalışmaya destek sunabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, Instagram, Facebook ve diğer gruplardan çalışmaları yayabilirsiniz. Fakat burada T T olmak için en önemli kısmın Twitter olduğunu ve Twitter'daki kullanıcı sayısını arttırmak olduğunu lütfen unutmayalım. En son durumda yaklaşık yüzde seksen oranında kayıtlı Twitter hesabımız e, Sahu platformu tarafından oluşturulmuş durumda ve bu Twitter hesaplarının kısa süre içerisinde yüzde yüze ulaşacağını tahmin ediyoruz. Eğer hala gruplarda Twitter adresinizi e, ve hangi il olduğunuzu paylaşmadıysanız lütfen ilgili arkadaşlarımızla bu bilgileri paylaşasınız ki hesabınız e, kayıtlı olsun, kayıt altında olsun. Bu şekilde etkileşimimiz ve iletişimimiz çok daha rahat olacak. Konuları tekrarlıyorum değerli arkadaşlar hızlıca. Ana hesabımızdan, ana hesabımızdan, ana hesabımız Sahu dört Yıl platformu. Ana hesabımızdan takip et diyoruz. Hesabı takip ediyoruz. Takipçi kısmındaki kişileri hesabımızda takipçiler kısmından takip et diyerek takip ediyoruz. Ve onlar da e, sizleri takip edecekler. Bu, bu şekilde e, takipçi olduğunuz sürece. Ve burada takipçi sayımızı olabildiğince artırıyoruz. Ve daha sonra bize verilecek saatte e, on iki Mayıs tarihinde bize verilecek, bizde paylaşılacak saatte e, mevcut hashtag'i hesabımızdan her üç dört dakikada bir yolluyoruz. Ne lazım? on tane en az hesap başı tweet atmamız gerekiyor. Bu şekilde üç dört dakika periyotlarla, üç dört dakika arayla tweetleri tekrarlamamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Ve bu aradaki üç dört dakikayı nasıl değerlendireceğiz? Tabii ki retweet ve beğeni yaparak değerlendireceğiz. Bu şekilde algoritmayı bir nevi kendi lehimize işletmiş olacağız ve amacımız olan Sahu'nun dört yıla düşürme kısmını bütün Türkiye'ye en güçlü şekilde duyurmuş olacağız.
Değerli arkadaşlar, daha önce bu kadar büyük bir toplulukla bu kadar büyük bir Twitter çalışması daha önce yapılmadı ve bu Türkiye'de neredeyse ilk defa bu kadar hekimin bir araya geldiği ve bu kadar büyüklükte, montanlıkta bir çalışma olacak. Çalışmamızın sizlerin gücüyle, sizlerin katılımıyla ve sizlerin özverisiyle ön plana çıkaracağımızı ve haklarımızı alacağımıza sonuna kadar inanıyoruz. Bu çalışmanın yapılmasında katkısı olan A H E F Sahu Komisyonu'na ve Sahu dört Yıl Platformu'na özellikle teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, birlikte ve beraber güçlüyüz. Bizler bu işi hep beraber başaracağız. Yeter ki kendinize inanın. Yeter ki paylaşılan saatte Twitter hesabınızın başında tweet atmaya hazır olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizlere güzel bir gün diliyorum.